Merhaba arkadaşlar, hepiniz Fidan Games kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne videosu çekeceğiz? Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta Supercell'e çok teşekkürümüzü biliyoruz. Dükkana ücretsiz efsanevi star hediyesi getirmiş. Biz de bugün bunu açacağız. Bravo. Arkadaşlar böyle videoları çok seviyorsunuz. Zaten kendiniz de belirtiyor, belir ediyorsunuz. Bu video arkadaşlar on iki like gelsin. Bu tip videoların devamı gelir abi. Bu arada arkadaşlar yedi bin aboneye son iki yüz üç abone kaldı arkadaşlar. Lütfen herkes abone olsun. Abone olmayanlar abone olsun da sayımızı bilelim arkadaşlar. yedi bin abone olarsak çok güzel olur. Hedefi on bin abi. on bin abone olursak güzel güzel videolar gelecek arkadaşlar. Sizlere söz veriyorum. Hazırsanız geçelim video. Evet arkadaşlar, bu arada otuz dokuz bin dokuz yüz kırk altı kupadayız ana hesabımızda. Bu arada arkadaşlar kulüpten Onur abim, abimiz bizi çıkarmış. Yeniden katılacağız arkadaşlar. Herkesi zaten çıkarmış. Neyse arkadaşlar, geliyoruz dükkanda ücretsiz efsanevi star açıyoruz. İlk önce ana hesabımda açmak istedim. Merak ettim bakalım ne çıkacak. üç, iki, bir. Hadi bir kostüm ver. Hadi. Güzel bir şey. Oy. Brock'un Brock sahilde. Uy, Brock'un çok güzel e, kostümü verdi bu arada. O sevdiğim kostümlerden olabilir arkadaşlar. Hemen buradan koyalım Brock'umuzu. Oy da bizde Retro Brock da var ve Brock sahilde. Geçelim diye hesaplarımıza. Evet arkadaşlar, diye hesabımıza geldik. Bu hesabımızın efsanevi star hediyesini açıyoruz. Arkadaşlar bu arada okul ola ola video çekiyorum. Sizler emeğe karşı video beğenmeyi unutmayın. Açıyorum. Oy. Bull'un kostümünü verdi. Sporcu Bull. Hemen devam edelim abi. Evet arkadaşlar, Spike hesabımız geldik. beş bin beş yüz on bir kupada bence baya güzel. Hemen geliyoruz. Allah'ım inşallah buradan bize bir efsane bir karakter verirsin ya Rabbim. İnşallah amin. Tıklıyorum ve aga be. Crow'un ekstradan zehirli aksesuarlarını verdi. Aga be. Evet arkadaşlar, diğer yan hesabımıza geldik. Arkadaşlar bu arada hesaplarımız baya fazla arkadaşlar. Çok sıkıntılı. Onun için bunların hepsini bir bir açmaya çalışıyoruz. üç, iki, bir ve ne veriyorsun abime? Ne veriyorsun? Uy, abi kostüm verme ya. Sürekli kostüm verme. Bak lütfen bir tane bize karakter ver aga.
Diğer hesabımıza geldik arkadaşlar. yirminci sezon ödüllerini otomatik olarak toplamış. Tamam abim. Hemen buradan on ikinci gün star iyisi geldi. Ender verdi. Ah ah be. Hemen buradan yeni etkinliklerimiz var. Hemen bunları açalım. Bu hesabımıza bu arada uzun zamandır girmiyoruz ha. Hesap on üç K, K, K daha doğrusu. Lan K K diye de kaldı mesela. Uy, burada destansı var. Gizemli ve <coughs> efsanevi star hediyesi varmış. Bu arada bunların hepsini açacağız. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar hastaydım biliyorsunuz. Biraz geç hastaydım. Allah'ın izniyle inşallah hastalığım geçer. Uy, ghost çıktı lan. Gaz mı? Aa, kostümü çıktı. İzci gaz çıktı destansına. Abi bak çok merak ediyorum. Bu efsanevi star hediyesinden bu hesaba ne çıkacak? Çünkü ilk destansıdan bize kostüm verdiyse bence güzel bir şeyler çıkar abi. Evet arkadaşlar, gizemli tıkladım. Bak üç elle tıkladım. üç elin şansını ne veriyorsun? Ya abicim bu spreyleri biz ne yapacağız ki? Arkadaşlar şimdi beş parmakla açacağım. üç, iki, bir. beş parmakla açtım. Oo, dedektif Gray çıktı lan. Abi şans var abi. Bak gerçekten şans var. Şuna bak lan, rozeti falan çıktı. Uy, beş parmak demek ki şey yarmış. Bu adı bir ritmiymiş. Ben hiç kasmamışım. Kasarız abi. Burada da yirminci sezon ödülleri diyor, otomatik toplandı. Hemen dükkanda ücretsiz site hediyemizi açalım. Bu hesapta da muhtemelen destansı gizemli site hediyeleri kaldı. Çünkü ben bu hesaplara girmiyorum. Arkadaşlar bu arada hesap çekişleri gelsin mi? Bak onu da aşağıda yorumlara yazın. Bak yazmıyorsunuz abi, yorumlara yazın. Benim bir sürü hesabım var. Hepsini de kullanmıyorum abi. Hepinize vereyim hesap. Sadece çekişe katın, e, sizi çekiş yapayım bak. Evet mi hayır mı onu da yorumlara yazın arkadaşlar. Çünkü bir türlü bir, bir sürü hesabım var abi. Hepsini ben <laughs> yapamam. Sizlere vereyim abicim. Öylece yapalım abi. Hemen buradan gizemli star hediyemiz gelsin. Hop, üç parmakla açtık. Şimdi beş parmakla açacağım. Ohun iki yüz kredi verdik. Oraya Grey'i açıyoruz. Efsanevi star hediyemiz. Hadi bakalım. Bak beş elli yine tıklıyorum. Hadi bir karakter. Yazıklar. Arkadaşlar geldik efsanevi star açmaya lan. Oğlum Feng bir durar mısın? Yine bak bu sefer altı parmakla açacağım. Bakalım ne çıkacak. altı bak altı parmak burada tıkladım ve bir karakter hadi. Oy!
Baz çıktı gizemlerden. Mükemmel. Kaç karakter çıkarttık? İki tane çıkarttık değil mi? Belki iki tane çıkartmıştık, bilmiyorum. Hemen devam edelim. Bu arada arkadaşlar sekiz yüz yirmi beş kredi verdi orada ücretsiz ve Edgar karakterini çıkarttı. Oha, da yeni bir gizemli savaşçı açılıyor. Ne açılıyor? Arkadaşlar hangisini seçeyim? Abi Tara ya. Bak Tara kralların kralı, tamam mı abi? Tara gizemlerden e, arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz gizemli karakter hangisi? Onu da yorumlara belirtmeyi unutmayın abicim. Uy, bu hesaba bak lan, on iki bin altını var. Vallahi bu hesap zengin bir hesapmış <laughs> abi. Evet arkadaşlar, efsanevi star hediyemizi artık açıyoruz. Yetti parmakın şansına ne veriyorsun? Aa, hiper şarj verdi. Tamam abi, yine güzel ya. Vallahi bir şarj da güzel abi. Evet arkadaşlar, diğer hesabımıza geldik. Bu hesabımızın da efsane star'ını açıyorum. üç, iki, bir. Hadi abine ne veriyorsun? Ya, oy, Edgar'ın hiper şarjı verdi. Mükemmel mükemmel. Evet arkadaşlar, diğer hesabımıza geldik. Bu hesabımızın da efsane star hediyesini açıyorum. Abi star hediyesini bak. on parmakla açtım lan. Hadi bakayım ne veriyor? Mendy destansılardan beşinci elde ettik. Mükemmel. Evet arkadaşlar, diğer hesabımıza geldik. Bakalım bu hesabımızın sitesinden ne çıkacak, çok merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar sizler de like'larınızı, o güzel like'larınızı basmayı unutmayın abim. Efsanevi sitesi üç, iki, bir. Abi yine on parmakla tıklıyorum ve hadi güzel bir şey hadi. Ay, oğlum destansı şov yaptık resmen. Pem çıktı, güzel güzel. Devam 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 abi. Evet arkadaşlar, bu hesabımızı da efsane sitesini açtıktan sonra son hesabımıza gireceğiz arkadaşlar ve artık videonun sonuna geleceğiz. on parmakla tıklıyorum. Hadi güzel bir şey. Hadi. Oy, bir mi lan bu? Yoksa benim kostüm çıktı. Aa, bir çıktı. Mükemmel. Alkış. Oğlum ne kadar destansı çıktı lan bugün. Bu arada arkadaşlar e, günlükten yirmi mücevher çıktı Star yediğimizden. Ender'den çıktı ya Süper Ender'den çıktı. Tam bilmiyorum. Son efsane starımız arkadaşlar, tabii ki birçok elli altmış tane hesabımız kaldı. Ama bunlar da zaman geçtikçe kendim yapacağım arkadaşlar. üç, iki, bir, son hesaba bakalım ne veriyorsun?
Abi böyle tıklayalım. Ve ve oy Belle verdi. Tamam abi, mükemmel. Destansı. Oğlum bugün ne kadar destansı çıkarttık? Vallahi bilmem ya. Kendiniz sayırsınız. Arkadaşlar artık bir videonun da sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı ve bildirimleri de açabilirsiniz. Son olarak arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.